Merhaba, ben Onur Gürel. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir iPhone ipucu videosuyla beraberiz. Bu videoda son zamanlarda dinlemekten büyük keyif aldığınız veya favoriniz olan herhangi bir şarkıyı iPhone'da nasıl ringtone yapabileceğinizi anlatacağım. Bunu tamamen 2025 yılına özel güncel yöntemlerle yapacağız. İhtiyacımız olan sadece iki tane uygulama. Herhangi bir uygulama indirmemize de gerek yok. Çünkü zaten bu uygulamalar iPhone'u satın aldığınızda telefonunuzda standart olarak yüklü halde geliyor. Birincisi dosyalar uygulaması, diğeri ise GarageBand uygulaması. GarageBand uygulaması diskimizde biraz yer kaplıyor. O yüzden bazen insanlar silip yer açmak isteyebiliyor. Eğer öyle yaptıysanız, yani GarageBand uygulamasını sildiyseniz yapmanız gereken tek şey App Store'a girip GarageBand arama kısmına GarageBand yazıp çıkan sonuçlarda bu uygulamayı telefonunuza tekrar indirmek. Şu an bende inmiş olduğu için herhangi bir indirme işlemi yapmıyorum. Tabii ki favori şarkımızı da önceden dosyalar kısmına indirmiş olmamız gerekiyor. Telif hakları gereği ben herhangi bir şarkıyı açıp burada size indiremiyorum ya da dinletemiyorum. Ancak indirdiğiniz zaman şarkının nereye indiğini göstermem gerekiyor. Dosyalar kısmını açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bende telifsiz bir şarkı var. Bu şarkıyı kullanarak ringtone yapacağım. Ama siz beğendiğiniz, hoşlandığınız herhangi bir şarkıyı indirdiğinizde o dosyaların içinde iPhone'umda klasöründe yerini alacaktır. Tekrar ana ekranımıza döndüğümüzde hemen GarageBand uygulamamızı açıyoruz. Uygulamayı açtıktan sonra size bazı izinler vermenizi isteyecek. Bu aşamada kabul et ve sürdür diyorum. Bu arada GarageBand yatay olarak çalışıyor. O yüzden hemen telefonumuzu döndürelim. Telefonumuzu döndürdükten sonra burada kablosuz ve hücreseli seçiyorum. Daha sonra sürdür diyorum. Ses arşivinize erişmek için izin istiyor. Tekrar sürdür diyorum. Bildirimlere izin verip vermemek size kalmış. Ben bu aşamada izin ver deyip geçiyorum. Ve gördüğünüz gibi GarageBand uygulaması karşımızda. Uygulamanın içinde ses kaydediciyi bulana kadar sağa doğru kaydıralım. Üzerine basıp açalım. Tekrar izin ver diyelim çünkü mikrofonumuza erişmek istiyor. Evet, gördüğünüz gibi ses kaydedici karşımızda. Tüm işlemleri burada yapacağız. Bu ekranda öncelikle birkaç şeyi kontrol etmenizi istiyorum. Bunlardan ilki burada mavi olarak göreceğiniz metronom simgesi. Bu simgeyi kapalı hale getirelim. Gördüğünüz gibi şu an beyaz durumda. Daha sonra sol üst köşede gördüğünüz menüde ortada bulunan simgeyi tıklıyorum. Şu an zaman çizelgesi açılmış durumda. Burada kayıt yapabilir veya şarkı ekleyebiliriz. Daha sonra sağ üst köşede biraz aşağı doğru küçük bir artı simgesi göreceksiniz. Buna tıklayalım.
Biraz tıklaması zor çünkü oldukça küçük. Yeni bir menü açıldı. Burada gördüğünüz bölüm A kısmına tıklayalım. Şimdi yeni açılan kısımda burada otomatik kısmının aktif olmaması gerekiyor. Eğer bu sizde aktifse kapatalım çünkü buradaki 8 olarak gördüğünüz ölçüyü elle ayarlayacağız. Eğer kapattıysanız bunu hemen 30'a getirelim. Ayarlama işlemimiz bittikten sonra sağ üstteki bittiye tıklayalım. Evet, artık şarkımızı bu zaman çizelgesine ekleyebiliriz. Şarkımızı ekleyebilmek için yine sağ üst köşedeki simgelere dikkat edelim. Burada ortada bulunan simgeye tıklıyoruz. Daha sonra açılan menüde en üstte dosyalar kısmını göreceksiniz. Ortada bulunuyor. Buna tıklayalım. Aşağıda yazılan açıklamada görebileceğiniz üzere GarageBand herhangi bir ses uygulamasını kabul edebiliyor. Parçamızı buraya ekleyebilmek için aşağıda gördüğünüz dosyalar uygulamasındaki öğelere göz ata tıklıyoruz. Şarkınız neredeyse GarageBand uygulaması onları direkt olarak bulabiliyor. Biz bu solda gördüğünüz şarkıyı ringtone olarak yapacağız. Şarkımızın üzerine tıklıyorum. Yüklenmesi için bir süre bekliyoruz ve gördüğünüz gibi şarkım GarageBand uygulaması için otomatik olarak gelmiş durumda. Şimdi şarkımız üzerine basılı tutuyoruz. Biraz hareket ettirmemiz gerekiyor. Onu zaman çizelgesinde en üstte bırakıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi sol tarafta biraz boşluk oluşmuş durumda. Bunu ayarlayabilmek için tekrar parçamızın üzerine basıyorum ve aradaki boşluğu kapatacak şekilde sola doğru yanaştırıyorum. Bu aşamada şarkınızın istediğiniz herhangi bir kısmını seçebilirsiniz. Öncelikle dinleyelim. Diyelim ki şu kısımdan itibaren zil sesim olsun istiyorum. Bunu yapabilmek için sol kısımdaki işaret kısmına biraz dokunuyoruz. Gördüğünüz gibi sarı ile işaretlenmiş durumda. Ve baştaki istemediğim kısmı kesmiş oluyorum. Ancak yine başta gördüğünüz gibi boşluk oluşmuş durumda. Bunu tekrar giderebilmek için parçamız üstüne basılı tutuyorum ve sola doğru yanaştırıyorum. Şarkımızı istediğimiz şekilde ayarladıktan sonra sol üst köşede bulunan oka basıyorum. Daha sonra parçalarım yazan yere basıyoruz.
Bir süre bekledikten sonra GarageBand onu kaydedip karşıma çıkartıyor. Burada gördüğünüz gibi parçam olarak kendini kaydetmiş durumda. Üzerine basılı tutalım. Açılan menüde sağ üst köşede gördüğünüz paylaşa basalım. Kişilerimize erişmek istediğini söylüyor. Buna sürdür deyip geçebilirsiniz. Bu aşamada videomuzun amacı zil sesi yapmak olduğu için zil sesini seçiyorum. İzin veriyorum, yani zil sesi kısmına kaydetmesi için izin veriyoruz. Sürdür deyip geçiyoruz. Bu kısımda istediğiniz herhangi bir adı zil sesine verebilirsiniz. Direkt şarkının adını da yazabilirsiniz. Ben kendi adımı yazacağım. Daha sonra sağ üst köşede dışa aktara basıyorum. Bir süre bekledikten sonra artık şarkımız kaydedilmiş oluyor. Tamam deyip geçiyorum. Şimdi ayarlara tekrar döneceğiz ve zil sesi gerçekten yerini almış mı ona bakacağız. Ekranımızı tekrar dikey konuma aldık. Ayarların içine giriyorum. Daha sonra ses ve dokunuş kısmına gireceğiz. Daha sonra zil sesini seçiyorum ve gördüğünüz gibi ikinci sırada az önce hatırlayacaksınız Onur Gürel adını verdiğim parça buraya direkt olarak gelmiş. İşte her şey bu kadar basit. Söz verdiğim gibi tamamen iPhone'un kendi içinde ve kendi geliştirdiği, yani herhangi bir dış uygulamaya ihtiyaç duymadan kullandığımız uygulamalar sayesinde zil sesimizi yapmış olduk. Bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. Bunu yapabilmek için iOS 18 güncellemesini yapmanız gerekiyor. iOS 18'den önceki güncellemelerde denemedim. Ancak 18 güncellemesinden önce deneyip de başarılı olabilenler varsa lütfen yorumlar kısmına yazsın. 18 güncellemesini yapmamış olan ve yapmak istemeyen arkadaşlara da yardım etmiş oluruz. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki iPhone ipucu videosunda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.